Şeyler vardı. Maçın önüne geçti. Neydi bunlar? Bir tanesi kırmızı kart pozisyonu, bir tanesi de e, penaltı pozisyonu. Kırmızı kart pozisyonunda e, kamuoyunun yüzde yetmişi belki de yüzde sekseni e, kırmızı kart olması gerektiği noktasında birleştiler. Oysa ben bu noktada farklı bir bakış açısı sergileyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, ben herhangi bir e, kişi veya kuruma e, mideden bağlı değilim. Dolayısıyla vicdanım rahat bir şekilde aklımdan geçeni doğru bildiğimi söylemekten imtina etmem. Suat Aslanboğa hakem pozisyona uzak kaldı arkadaşlar. Dikkat ederseniz pozisyon orta sahadan çok hızlı gelişti. Dolayısıyla Suat Aslanboğa pozisyona uzak kaldı. Pozisyonu çözemedi. Çözemeyince e, bana göre çok doğru bir karar verdi. Pozisyonu görmezden geldi. Ne demek bu? Pozisyonu VAR'a havale etti. Çünkü siz bir gözle görüyorsunuz ama VAR sekiz ayrı kamera açısıyla pozisyonu süzebiliyor. Eğer temas, e, her temas faul değildir arkadaşlar. Futbol oynuyorsunuz. Basketbol değil bu. Futbol oynuyorsunuz. Futbol bir temas oyunudur zaten. Ee, burada önemli olan bu temasın rakibi bozup bozmaması. Rakibin niyeti. Yani siz elinizi atarsınız, rakip kendini yere bırakır. Bu faul müdür? Değildir. Ama öyle bir pozisyon var ki rakip sizden kurtaramaz kendini. Ölçüsüz ve kontrolsüz bir şarj yapmışsınızdır. İşte bu durumda faul. Bunda hemfikiriz. Ki Trabzonspor on kişi oynadığı maçları on bir kişi oynadığı maçlardan çok da kötü oynadığını söyleyemeyiz. Konya maçı ortada, Alanyaspor maçı ortada vesaire vesaire. Ee, çok doğru bir iş yaptı Suat Aslanboğa ve pozisyonu VAR'a havale etti. Birçok insan zannediyor ki e, pozisyonu atladı. Hayır. VAR'la diyalog kurdu. Daha sonra pozisyon durduktan sonra o pozisyonun dönüşünde Trondsen'e faul yapıldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Oyunu durdurdu Suat Aslanboğa, bir saniye dedi. Bekleyin, VAR'la görüşüyorum. VAR oradan baktı, buradan baktı, şuradan baktı ve e, temasın oyuncuyu yıkacağına VAR ikna olmadı arkadaşlar. Bakın bu çok net. Yani efendim niye arkasında kaldı, niye elini uzattı, niye ayağını uzattı. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Futbolda bunlar var. Yani futbolda ufak temaslar var. Çünkü nizami şarj dediğimiz e, stoperlerin oyuncuları bir, bir miktar çekmesi, itmesi, tutması, yüklenmesi, bunlar futbolun içinde olan şeyler. Burada kriter şu, söylediğim gibi e, bu şarj nizami mi? Yoksa e, rakibi bozacak şekilde mi? Bütün mesele bu.
Dolayısıyla Suat Aslanboğa çok doğru bir karar verdi. Gri yani e, var e, belki e, son adamdan kırmızı kart görülse gösterse de hoca var gel buna bir daha bak demeyebilirdi de. Bu yüzde yüz derdi demiyorum. Çünkü neden? E, gri bölge e, hakem yorumu var. Bana göre bu şarj oyuncuyu yıkar, sana göre bu şarj oyuncuyu yıkmaz. Yani sana göre bana göre. Dolayısıyla yani öyle birilerinin söylediği gibi yüzde yüz penaltı, kırmızı kart asalım, keselim, Taksim Meydanı'na darağacı kuralım. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir pozisyon değil. Hele Fenerbahçe'nin doksan artı onuncu dakikada kazandığı penaltı gibi de değil. Bu tamamen gri. Yani bu pozisyona e, siyah beyaz gibi bir renk vermek bence futbolun doğasına aykırı olur. Bu ke- bir kere bunun adını koyalım. Asla bu oyuna düşmeyelim. Ee, sakın hani Trabzonspor taraftarının sağduyulu bir yanı vardır. Yani haklı olmadığı veya birazcık haksızlık kokan pozisyonlarda dahi bir kazanım elde etmekten e, imtina ederler. Yani istemez, istemezuk derler yani. Ama böyle bir durum yok arkadaşlar. Biz doğru bildiğimizi söyleyeceğiz. Şirin görünmek gibi bir sıkıntımız olmayacak bizim. Yani efendim ulusal medyadakilere şirin gözükelim. Trabzonspor kullanıyor diyelim. Hayır efendim öyle bir şey yok. Pozisyon gri. Ee, ki V A R e, protokolü de eğer emin olduğu bir şey olmuş olsa V A R protokolü devreye girdi. yedi sekiz açıdan pozisyonu gördü. Siz orada bir tek pozisyondan görüyorsunuz. Hatta iki pozisyonu var. Bir kale arkasından çekilen, bir de e, Trabzonspor ceza sahasından doğru çekilen iki pozisyonu var. Arkadan çekilen pozisyonda örtüşüyor. Faul varmış gibi gözüküyor. Ama ön taraftan çekilen pozisyonda e, oyuncunun kendini attığı çok net görünüyor. Belki birkaç pozisyon daha kamera açısına baktığınız zaman çok başka şeyler ortaya çıkacak. Çok başka şeyler ortaya çıkacak. Ki Trabzonspor, yani emin olun sakın bu gaza kimse gelmesin. Trabzonspor beş kişiyle oynasa bu maç alırdı yani. Gaziantepspor Trabzonspor'un ayarında bir oyun, takım değil zaten. Trabzonspor'un ikinci yarıda ona da geç, e, birazdan değineceğiz. Oyun disiplininden düştüğünden bahsedeceğiz. Arka tarafta sıkıntı yaşadığından bahsedeceğiz. Yani Trabzonspor işi sıkı tutsa on sıfırlık maçtı bu maç.
Velhasıl kırmızı kart meselesinde e, son kez söyleyeyim arkadaşlar. Bana göre içiniz rahat olsun, müsterih olun. E, gri bir pozisyondur. Hakem verse niye vermedin diyemezsiniz. Vermediği zaman da niye vermedi dememelisiniz. Ki VAR devreye girip temasın e, okeyini de alamamış. Yani hadi hakem art niyetli. Hakem vermedi. E, VAR devreye girdi. O da vermedi. Yani sekiz kameranın gördüğünü kabul etmiyorsunuz. Siz diyorsunuz ki hislerinizde bu kırmızı kart olmalıydı. Neye göre diyorsunuz bunu? Niyet okuyorsunuz. Zarf çekiyorsunuz. Eyyam yapıyorsunuz. Olmaz. Gelelim penaltı pozisyonuna. Böyle bir pozisyonda penaltı çalarsanız arkadaşlar futbol oynatamazsınız. Kural bellidir. Kural çok net. Bir, topla ilginiz yoktur. Oyuncuya gidersiniz. Bu faul. İki, e, cepheden veya önden kontrolsüz girip cepheden veya önde, arkadan veya cepheden kontrolsüz girip rakip oyuncunun hareket alanını kapatırsınız. Bu da faul. Hemfikiriz. Üç, büyürsünüz. Rakibin geçmesini engellemek için kayarken ayağınızı açarsınız. Şu şekilde kayıp düz yerle paralel değil de ayağınızı kaldırarak kayarsınız. Rakibin geçmesini engellersiniz. Tamam. Bu da penaltı. Çekersiniz, indirirsiniz, elinize çarpar ki elde çarptığı zaman da biliyorsunuz saat açısı var. Elin kolumu nizami mi, şu bu, bu mu gibi. Bu pozisyonda e, tabii Vitor Hugo'nun yaptığının yanlış olduğunu, e, ölü pozisyonda, ölü noktadaki bir oyuncuya böyle kontrolsüzce kaymanın e, rakibin ve e, hakemin, art niyetli bir hakemin eline koz verebileceğini o tecrübede bir oyuncunun bilmesi gerektiğini notunu da düşerek söylüyorum. E, oyuncuya paralel kayıyor e, Vitor Hugo. Neden paralel kayıyor? E, bir orta yapıldığı zaman e, topu alacak. Niyet bu. Oyuncuya dalmıyor. Oyuncunun üzerine gitmiyor. Oyuncuya paralel gidiyor. Oyuncu Vitor Hugo'nun kaydığını görünce ben diyor buradan penaltı alırım. Ayağını sokuyor Vitor Hugo'nun karnının altına. Oradan kendini atıyor. Top orada bile değil. Yani gittiği nokta ters nokta. Bana göre bana göre hocanın kar, e, düdüğünü çalıp e, aldatmaya yönelik hareketten Gaziantepsporlu oyuncuya kart göstermesi gerekir. Çok net. Aynısını aynısını bir pozisyonda Nwakaeme'ye de yaptılar. Aya, Nwakaeme'nin ayağının içine sokup kendini atmaya kalktı. Çok aciz şeyler bunlar. Çok ucuz numaralar bunlar. Türk futbolunu kirletiyorsunuz. Türk futbolunu tatsız tuzsuz bir hale getiriyorsunuz.